Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır yapmadığımız ama en çok sevilen serilerimizden bir tanesi düşük elo milyonluk hesap analiziyle karşınızdayım. Arkadaşlar 7 milyon teemo, 800k Singed, 250 bin eşi var. Bronz 3 geçen sezonu Silver bitirmiş. Bakalım bu sefer Silver olabilecek mi? Veya neden şu an bronza düşmüş? Onu analiz edeceğiz. Umarım hoşunuza gider. Bu arada Teemo ve Singed oynamış. Zehir seviyor diyebiliriz belki. Bakalım neler göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, geçtik maça. Şimdi Teemo'ya bot tercihiyle başladı ve karşısında Jax var. Şimdi Jax'a karşı Teemo, açık ve net söyleyeyim, mantıken düşündüğünüz zaman çok da kötü gibi durmuyor. Özellikle de hayalet başladığı zaman erken oyunda Teemo zaten üst koridor şampiyonlarının çoğuna kan kusturuyor diyebiliriz. Bunu zaten hepiniz düşünüyorsunuzdur. Işınlan hayalet oynuyor. Her maç ışınlan hayalet oynuyor. Hiçbir şekilde değiştirmiyor. Görmedim değiştirdiğini. Bu şekilde oynamayı tercih ediyor bu Teemo'muz. Arkadaşlar aynı zamanda size bir duyurum var. SKT yani T1 Faker yeni kadrosuyla dediğim genç kadroyla ilk maçına bugün çıktı. Yarın da onların ilk oynadığı maçın analizini yapacağım gibi duruyor. Teddy rakipleri, yani Teddy'nin takımı, bakalım Teddy'ye karşı T1 nasıl bir oyun sergilemiş, İzleyip göreceğiz. Umarım güzel bir içerik çıkar. Faker ve ne deniyor artık? Savaşçıları mı denir artık bilmiyorum. Gumayushi, Keria, Oner, Zeus'lu takımla bakalım neler yapacaklar. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet, üst koridora gidiyor. Bakalım koridor aşaması nasıl oynayacak. Açık ve net söyleyeyim, ben gerçekten şaşırıyorum ve sebeplerini öğrenmek istiyorum. Bu adam nasıl bu ligden çıkamıyor? Harbiden merak ediyorum. Çünkü mantıken düşündüğün zaman 7 milyon puanı olan adam Teemo iyi oynar. Teemo'da yüksek seviyede bir sürü Teemo oyuncusu var biliyorsunuz ki. Bakın bunu hatırlayanlar vardır elbet. Kore'de Challenger seviye, şampiyonluk seviyesinde bir tane Teemo vardı. Aynısını yapıyordu. Koridorun içinde görünmez oluyordu ve burada rakibi yakalayıp hasar veriyordu ve inanılmaz bir hasar verdi bile şimdiden. Dipnot, şu an en büyük hatası Teemo'nun çalıyı kullanmaması. Minyonlar ona döndüğü zaman hemen çalıya girse hem Jax'ı daha çok darlayacak hem de minyonların kendisine vurmasını engellemiş olacaktı. Evet, burada koridorun avantajını gördüğünüz gibi aldı arkadaşlar. Jax E yeteneğini açmış. Orada bir tane otomatik saldırıyı bu arada Teemo kaçırdı. E'yi kaçırdıktan sonra Jax üstüne gitse bayağı fazla bir hasar verirdi. Ve şu dakikaya kadar gördüğüm şu ki minyonlar hiçbir şekilde Teemo'nun umurunda değil. Çünkü sadece iki tane minyon kesti. Sadece rakibini darlamaya oynuyor. Yani çok fazla minyon geldi. 12 minyondan sadece 2 minyon kesti gördüğünüz gibi. Ah, çok kötü.
Jax orada E yeteneğini açıyor daha fazla hasar yememek için. İkinci seviye olmayı başarıyor. Uzakçı minyonlara geldiği zaman şimdi dürtmesi lazım Jax'ı. Bir Q geldi. Orada Q'sunu otomatik saldırı yapıp sonra tık otomatik saldırıyı resetlemek adına Q atsa sanki daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu arada Q yerine W da açabilir. Niye diye soracaklar vardır. Hani böyle Jax üstüne atlıyor mesela. Burada W basıp falan kaçar. Oo, Jax sıçra attı. Bakalım burayı yenebilecek mi? Ama Teemo'nun Q'su geliyor. Q at lan. Q niye atmıyor? Lan adam Q atsa otomatik saldırı vuramayacak. Jax'tan inanılmaz saçma bir savaş isteği geldi ve burada savaşı kaybeden taraf tabii ki de Jax oluyor. Hemen ışınlarını kullanıyor. Buradaki arabalı minyonu mavi minyonlar kesmezse Jax çok üzgün. Buraya acil ışınlan atması lazım Teemo'nun. Aynen öyle de yapıyor ve büyük minyon ölmedi. Bu da Jax'ın şanssızlığı diyebiliriz. Ve iki tane hançerini aldı şu an Teemo. Bakalım eşya dizilimi nasıl olacak? Eşya diziliminde bir hata var. Bak rün doğru. Hani speller fena değil diyebiliriz. Orada Jax'ın E'si açıkken niye üstüne gidiyorsun be Teemo'cum? Şu ana kadar gördüğümüz en büyük eksiklik minyon, fark etmişsinizdir zaten siz de. Ve o çalıyı kullanmama olayı. Evet, rakibi sürekli bu arada rakibe vuruyor. Agresif oynuyor bayağı. Mesela bu hoşuma gitti. Harbiden bayağı agresif oynuyor. Gördüğünüz üzere. Jax ne yapıyor? Jax'tan bir E yeteneği. Bak E'si yok. Hemen koş üstüne. Aynen aynen, aferin lan Teemo. Koş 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 koş. Hemen totemini de attı. Gayet güzel, gayet güzel. Rengar baskına geldi ama orada totemin olduğunu bilmiyorlarmış. Görmesi lazım. Orada Q'sunu da kullanıyor. Jax'a dönüş hasarını veriyor ve oradan çıkıyor. Jax şu an iyi takas yaptı. Bu son takas iyi sonuç verdi. Yalnız Jarvan onu atlayacak mı? Harbiden de atladı. Orayı kazanabilir mi Jarvan? Jax oraya gitse orayı kaybedebilirler bu arada. Rengar o Jarvan'ı atlayacak gibi duruyor. Harbiden de atladı. Bolayı tutturuyor. Yalnız Rengar ne yapıyorsun oğlum? Bu nasıl bir oyun? Teemo ne yapıyor? Oğlum kaçan minyonlara bak. Eyvah eyvah. Oğlum minyon kesen yok ha üst koridor tarafında. İkisi de biri 15 biri 13. Hadi Jax yine buradaki minyonlardan biraz <laughs> daha fazla alacak ama maalesef ki çok fazla şey yapmıyor. Bu arada şeyi ben tam anlayamadım. Jax E'sindeyken Teemo Q atabiliyor mu? Efekti çıkıyor ama acaba otomatik saldırıları Jax'ın işliyor mu işlemiyor mu? Onu merak ediyorum açıkçası. Büyük ihtimal işlemiyordur efekt çıktığına göre. Yalnız Rengar üst koridora baskına geliyor. Büyük bir ihtimalle buradan skor çıkacaktır. Bolayı da tutturuyor. Jax da orada E'sini tutturuyor ve orada Teemo'yu kesmeyi başarıyorlar. Rengar'ın üst koridorda olduğunu bildiği halde orada kuleye vurması falan bayağı saçmaydı ama burada plakayı almak istedi. O da tabii haklı kısmen ama maalesef ki o plakayı almak o kadar kolay değil. Kendi ormancınız alt koridordaysa siz de maalesef ki vuramazsınız o kuleye. Şimdi saldırı hızı botunu bitti Teemo. Şimdi saldırı hızı botu Teemo için çok önemli bir eşya baktığınız zaman. Niye? Hem otomatik saldırılarınızı inanılmaz hızlandırıyor.
Bir diğer olay da Teemo'nun o kayıtlama yeteneği üst koridordaki çoğu şampiyonu. Hani o vur kaç yaptığınız olay. O da tabii ki Teemo'nun saldırı hızı çizmesiyle, hani hareket hızıyla daha güzel, daha kolay olacağını düşünüyoruz. Bakın çok ciddi söylüyorum. Çok daha fazla yenebilirdi. Evet, bu arada Q'su işliyormuş Jax'ın E'sine. Gerçekten söylüyorum. Şu an Teemo ile o Jax'ı inanılmaz fazla zorlayabilirdi. Ancak beklediğim kadar zorlamadı. Yani evet, bir de Jax bedava bir skor vermişken oluyor bunlar. Bak şu an ejder alındı. Şu an Teemo'nun Jax'ın üstüne tam anlamıyla ilerlemesi lazım. Teemo'dan bir mantar geliyor. Yeni minyon dalgası için o. Oo, Jax da o mantarı yedi. Hii. Oğlum Q'sunu çok boş atıyor. Bakın arkadaşlar, Q'su 70 mana, az bir şey değil. Çok fazla kullanıyor. Bakın şu an mesela şey yapıyor. Güzel güzel güzel. Hayaleti de bastı bak. Niye Q atıyorsun oğlum? Otomatik saldırı yapsana. Jax'ı burada düşürüyor. Jax çok kötü oynadı burayı yine. Hayaletle beraber Teemo orada Jax skorunu alıyor. Q yeteneğini çok fazla bence gereksiz saçma yerlerde kullanıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani rakip ona dalarken kullanması çok daha avantajlı olacaktır. Çünkü yani Q yeteneği zaten otomatik saldırıdan daha az vuruyor gibi bir şey. Aralara sıkıştırması lazım. Doğru zamanda kullanması gerekiyor. Burada bir plaka daha alacak. Diğerini oynamaması lazım. Bakın burada ikinci plakaya asla oynamaması lazım bir sonrakine. Çünkü kendisi üstünde 1500 altını var ve Jax koridora geldi. Şimdi bakın, mantık şu. Ben bunu zaten çoğu videoda söyledim. Bunu yeni izleyenler de öğrenmiş olur. Jax'ın 1800 altını var. Üstünde 400 altın var. Harcamamış adam. 1400 hadi 1500'e düş. Düz hesap yapalım. Burada da 1500 düş. İki tarafında şu an 1500 altını var. Yani Teemo aslında önde değil. Ama üste dönüp gelse 1300 altın farkı olacak. Ha, altın farkı var mı? Var. Ama daha harcamadı. Şey gibi düşünün bunu. Bankada paran duruyor. Ulan duruyor da harcamıyorsun ki. Var yemezler var ya. Teemo var yemez gibi düşünün. Anladın mı? Teemo üste dönüyor. Bakalım bak. Şimdi mesela burada Jax geldikten sonra üste döndüğü için de burada mesela Jax'a hani biraz böyle biraz şanslı bir durum oluyor. Burada arabalı minyon dalgası tam sınırda yetişiyor. Mesela bu minyonlar biraz daha öne gitse Jax burada belki plaka alma avantajı falan sağlayacak. Veya dipnot, plaka değil her şey. Buradaki koridoru ittirip Jax haritadaki herhangi bir yere rotasyon yapabilecek. Bu Jax değil, Ornn ya da Camille olduğunu düşünün. Camille ile orta koridora gidiyor ve orta koridordan bir skor veya sizin orta koridorunuz belki yenerken bir anda bakmışsınız yeniliyor hale düşebilir. O yüzden de bunu hiçbir şekilde yapmaması gerekiyor Teemo'nun. Onu da söyleyelim. Bu arada Lost Chapter 1300'lük eşyasını da aldı. Kayıp ciltini de aldı. Bu arada minyon falan umurunda değil adamın. Ya bak ciddi söylüyorum. Dakika 9'da 40 minyonla lig falan atlayamazsınız abi. Ben size direkt söyleyeyim. Yani lig atlamak için önce minyon keseceksiniz. Zaten bu oyunun en büyük mantığı, tamam herkes diyor ki şimdi bu oyunu Biri sana soruyor. Diyelim ki dedi ki ya bu oyunun mantığı ne? Nexus'u patlatmak, kuleleri korumak. Ulan tamam da kuleleri korurken senin askerlerin o minyonlar. Rakip askeri sen son vuruş yapacaksın ki para gelsin sana. Sana para gelmedikten sonra ne anlamı var? Yalnız maviyi alıyor. Sylas küfür edebilir buna. Burası bronz elo. West'te ama yine de sövebilirler. Hiç belli olmaz. Jarvan Pink dedi bak, gördün mü? Jarvan Pink dedi, Sylas değil. Bu arada oyunda Rengar hariç doğru düzgün minyon kesen kimse yok. Rengar da ormancı olduğu için bu şeyi veriyorum. Orada Jax üstüne atlıyor Teemo'nun ama hani Jax'ın şeyi var. Ne denir ona? Iska geçme yeteneği var ancak o Teemo'nun da var. O yüzden Jax Teemo'nun üstüne atlayarak çok büyük bir hata yapıyor. Burada Teemo tekrar skoru alıyor. Üçüncü kez birebir de Jax'ı öldürmüş oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu Teemo iyi oynuyor falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar Jax diyor ki Teemo kardeşim benim, sen diyor bu kadar uğraşmışsın. 7 milyon Teemo oynamışsın. Ayıp oluyor sen burada durman. Gel sana bir iki kere öleyim de sen buradan kurtul diyor. Yani ben zaten buradayım diyor. Sen bari kaç diyor Jax. Anladın mı? Bronz hapishanesinden. Bu arada Rengar geliyor. Teemo'yu tekliyor. Rengar zaten iş olayı biliyor. Belli yani. Yani diğerlerine göre daha iyi biliyor. Gördüğünüz gibi. Alt koridorda Miss Fortune 2-0-1'e gelmiş. O da iyi. Hadi bakalım hayırlısı. Teemo'dan bir ışından geliyor üst koridora. Jax artık tamamen kaçması gerekiyor. Teemo'yu gerçekten üst koridorda yenebilen şampiyonların çoğu yetenek gücü şampiyonlar oluyor genelde. Mesela atıyorum Akali, Kennen. Bunlar fena değil. Yine onlara da mesela atıyorum Akali'yi erken oyunda bayağı bir darlar. Ama 6. seviyeden sonra Akali'yi oynarsa yenebilir gibi düşünün. Üst koridorda da Ryze fena değildir gibi düşünebilirsiniz. Teemo'yu fiziksel hasar bir şampiyonla, yakıncı bir şampiyonla öldürmeniz gerçekten zor arkadaşlar. Teemo çok kanser bir şampiyon. 10. seviyeye ulaştı. Mantarları dizmeye devam ediyor ve burada Teemo resmen şey gibi düşünün bunu. Adam kendisine şey biçmiş. Hedef. Kuleyi en erken almak istiyorum. Bak adam her fırsatta mesela rakibe vurabilecekken bile gidiyor kuleye patlatıyor bir tane. Yalnız orada bayağı bir hasar vurdu Jax'a. Burada Jax bayağı bir sıkıntı yaşayacak gibi duruyor. Jax'a minyon falan vermiyor. Adam bak mantarı buraya koyuyor. Jax o mantarı kıramıyor abi. Böyle bir şey olabilir mi? Mantar da bir kişi bir tane minyona patlıyor yani. Çok mantıksız yere mantar koyuyor. Teemo harbiden bayağı saçma yani. Bu arada şu an bu maçı bu Teemo taşıyabilecek seviyeye geldi. Bir de dipnot, minyon kesmeye başladı fark ettiyseniz. Minyon farkı yavaş yavaş açılmaya başladı. Bunun sebebi şu. Teemo artık o kadar güçlendi ki neredeyse minyonlara tek atıyor. O yüzden de minyon kesmesi kolaylaşıyor. Aslında düşük seviyede minyon kesmesi kolay şampiyonlar oynamak Bir yandan da daha avantajlı diyebiliriz. Mesela Runaan denen eşya atıyorum düşük seviyelerdeki çoğu oyuncu tarafından alınırsa eğer Runaan'la minyon kesmek biliyorsunuz ki daha kolay olduğu için mis gibi farmınız olur belli bir dakikadan sonra. Gördüğünüz gibi 2 atıyor minyonlara. 87 farma ulaştı. Bak adam ta nereden nereye yürüyor, öyle base atıyor. <laughs> Mesela buraya kadar niye yürüyor? Direkt üste dönse zaten dönecek. Ama mesela orada 5-6 saniye kaybediyor. Bunlar çok büyük kayıplar. Bu arada Liandry'yi ilk eşya olarak bitiyor. İkinci eşya Nashor'un dişine gidiyor. Bu arada eşya dizilimini, yetenek, hangi yetenekleri fulllemesi gerektiğini falan bunları biliyor. Üstüne üstlük üst koridoru kazandıktan sonra, kuleyi aldıktan sonra alt koridora da yardıma gidiyor. Bu da önemli bir şey mesela. Bu da hoş. Ama mesela burada bu şekilde beklemesi <laughs> bayağı saçma. Görünmez oldu. Aa, kafayı yiyeceğim. Rakip takım Jax da burayı dondurdu. Eyvah. Teemo çok kaybedecek. Yenge bak. Vallahi öldü MF. <gasps> Yazık günah. Rengar oynadı mı orayı? Yalnız Rengar'a bayağı vuruyor Teemo. Teemo bayağı vuruyor. Orada Teemo'ya düştü Rengar. Oy oy oy, Teemo'ya bak sen. Şu an mesela nişancının Caitlyn'in başka koridora gitmesi lazım. Yalnız onu da düşürdü. Oy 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 oy, Teemo neler yapıyor? Şu andan itibaren hayalet alması sıçra almasından çok daha iyi. Çünkü hayalet bastıktan sonra inanılmaz kayıtlayacak rakibi veya rakip ondan kaçmak isterse de hayaletle beraber onları çok iyi kovalayacak. O yüzden aslında hayalet şu an fena olmamış durumda. Ama tabii ki hayaletsiz bir Teemo üst koridorda da oynaması çok zor. Sürekli baskın yersiniz. İşte ne bileyim, baskınlardan kaçma herhangi bir mekanizmanız olmaz. Bu arada bu MF'i dalabilirdi sanki. Q'su var zaten, hayalet basmış orada kaçmak için. Jax hala üst koridoru donduruyor. Bu arada bronz seviyede bir adam koridor dondurmayı bu şekilde bilmesi de beni harbiden mest etti, açık ve net söyleyeyim. O koridorda oynayıştan sonra bu Jax'ın burayı freezlemesi, dondurması harbiden hoş bir şey. Ve bakın, eğer ki Teemo alt koridordan bir şey çıkartamasaydı Jax minyon sayısını eşitledi. Hatta birazdan öne geçecek. Tecrübe puanında da kötü bir durumda değil. Teemo alt koridordan bir şeyler çıkartmasaydı gerçekten Teemo için sıkıntılı durumlar olacaktı. Burada karşı kırmızı güçlendirmeyi falan alıyor. Jax'ı her türlü şu dakikada da çok rahat bir şekilde öldürebilir. Zaten çok fazla güçlü şu an Teemo. Bakalım neler olacak. Jax hala son vuruş yapıyor. Harbiden helal olsun Jax'a ya. Bayıldım. Vallahi helal olsun. Bu arada araya bir tane büyük sopa sıkıştırmış. Yani Nashor'un dişi varken onu alması. Yalnız Rengar ne yapıyorsun? Teemo'nun olduğu yerde. Flash'a bak Jarvan'ın.
O ne? Adam kendi ultisinden <laughs> dışarı flash attı ama çıkamadı. <laughs> Ulan bayılıyorum bu eloya ya. Bayılıyorum abi. Teemo üst koridor bak. Şu an mesela bu adamlar burayı aldı zaten. Çık üst koridora. Bu Jax bir şey yapamasın. Bak şimdi. Direkt düz mantık anlatıyorum size oyunu. Bir koridoru yendiniz. O koridordan sonra bak bununla beraber bile alamadılar yalnız. Yalnız Vex ne yapıyor? Hop orada Teemo'ya düşecek büyük ihtimal o gidene kadar. Yalnız Vex bayağı iyi hasar vurdu. Şimdi şunu söyleyecektim. Bakın. Burada Jax'a alan bırakıyor bu Teemo. Yani normalde alan bırakmayıp yani şöyle düşün. Hani siz mesela atıyorum kavga ediyorsun biriyle, yere yatırdın. Adamı yerden kaldırmaman lazım. Adam yerden kalkarsa tehlike. Hani Jax'ı yere yatırdı Teemo. Yerden kaldırıyor Jax'ı. Onu yapmayacaksınız. Koridoru sürekli sürekli adamın ittireceksiniz ikinci kulesine kadar. Ondan sonra bir şey yapacaksın. O dönerken tekrar geleceksin, tekrar ittireceksin. O şekilde. Bu arada Rabadon bitti ikinci eşya. Nashor'un dişini üçüncü eşyaya saklıyor büyük ihtimal. Hani Rabadon bitmişken alınır. Hani Rabadon öyle bir eşya. Ulan bir bakmışsın üsse dönünce aa Rabadon bitiyor lan, Rabadon'u alalım bir daha alamayız diyorsun. Şu anki ev gibi. Yani bir ev alalım bir daha zaten alamayız gibi. Millet biz önceden aldı evleri. 13. seviye oldu bu arada. Jax'ın artık bir eşya bile tamamlamamış bir Jax var karşısında. 3. eşyaya giden bir Teemo var. Mümkün değil, bu Jax artık bu adamın karşısında duramaz. Şimdi düşünün ki bu Teemo, Teemo'nun özelliklerini biliyor değil mi? Bence ha şöyle bilmiyor ama biliyor. Şimdi bak Q yeteneğini nasıl kullanacağını tam olarak bilmiyor. Boş beleş Q atıyor rakibe. Zaten otomatik saldırı yapsan zaten E fulleniyor Teemo'da. O yüzden de otomatik saldırıda gayet güzel bir hasar vuruyor. Q atacağına hani rakibe bak mesela şu an Q atıyor, görüyor musun? Mesela böyle Q atmak ne demek biliyor musun? Rakip uyanık oynarsa sen Q attığında adam şey yapar. Ne denir ona? Q'nun harcamanı bekler senin. Bir bakmışsın sonra adam sana dalıp seni öldürmeyi başarır. Bu da sıkıntı. O yüzden Q'nuzu rakip oyuncu size geldiği zaman atacaksınız. Oo bir dakika, burayı iyi oynar mı? Burayı oynar, burayı oynar, burayı oynar. Oo vur lan, vur adamı vur. Ha, Vex gelmiş. Hop yat aşağı Teemo. Ulan ben olsam Rengar'ı kayıtlardım ya. Çok iyi orası. Hayaleti de bastı tık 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 tık. O kadar güzel oynardı ki. Neyse. Şu an takımına ejder kazandırdı. Rakip takımda iki tane ejder varken kendi takımına ejder aldırdı. Bu önemli. Normalde atıyorum önemsiz gibi gözükse de rakip takımın ejder ruhu almasından bayağı uzaklaştırdı. Bu da fena olmayan bir hareket oldu Teemo adına. Bu arada Vex gelmese o Rengar onu öldüremezdi. Haberiniz olsun. Ama orada kaçarken bence Rengar'a vurarak kaçması lazım. O da ayrıca bir olay. Neyse, hata. Q yeteneğini kullanmıyor. Bence mantarları çok kötü atıyor. Koridorun ortasına, kulenin altına atıyor. Adam hani kesebilir o mantarları. Bilmiyorum yani. Minyonları da ittirmek için olmuyor. Genelde zaten Teemo'nun mantarlarını koridor ittirmek için değil. Gidersin sana geliş yollarını kapatırsın. Yani sen öyle bir çevrelersin ki orası senin kafesin olur. Rakip takımdan oyuncular oraya gelemez. Sen birebir kalırsın. Birebir de Teemo güçlü bir karakter genelde.
Üçüncüsü de farm. Bence bu üç olaya biraz dikkat etse adam mesela baktığınız zaman kötü oynamıyor abi. Takım arkadaşlarına yardım ediyor adam baktığın zaman. Zaten bu oyunu şu an orta koridorun Sylas'ın tipe bak. Caitlyn'e bak. Yani anladınız mı? Jarvan'ın oyun tarzı bambaşka bir şey zaten. O yüzden bence Teemo bu adamlara göre iyi oynuyor gibi geliyor bana. Ama bu adam nasıl bronz, nasıl silver orasını bilmiyorum işte abi. Bak gördünüz mü? Mesela mantarı aynen bu şekilde atacak. Rengar kendisine gelemeyecek. O da burada kulesini alacak. Bu kadar basit. Baktı çok fazla rakip mi geliyor? Mantarlara mı bastılar? Hemen oradan tüyecek. Tüm mantık bu aslında. Bak mesela Q attı yine. Abi niye atıyor ya? Vallahi delireceğim ya. Q'ları çok kötü atıyor yani. Öyle böyle değil. Mantarları minyonların yoluna düşüyor. Minyon kesmek için mantar atıyor resmen. Evet, bir sonraki eşyaya doğru gidiyor. Bir sonraki eşya sanırım gölge alev olacak. Shadow Flame diye düşünüyorum. Başka ondan neye gidebilir? Şu an aklıma gelmiyor açıkçası. Yine mantar, saçma sapan bir yere mantar atıldı. 170 farm'a ulaştı. Bu arada bakın o kadar önde ki minyonları otomatik öldürebildiği için dakika 24'te 170 farm'a ulaştı. Kötü bir farm değil. Ama koridorda o kadar, dakika 10'da bu adam 40 minyonu vardı. Öyle düşünün. Yani koridorda biraz doğru düzgün farm yapmış olsa adam şu an dakika farmı vardı. Öyle diyebiliriz. Bakalım burada Senna'yı yakaladığı zaman tek atar yalnız. Of. Of. Aha. Ölüyordu lan adam. Oha. Bir otomatik saldırı bir Q'yu adamı öldürüyordu lan. Bu arada 16. seviyede olacak. Artık hayaleti de var. Eğer Vex'ten kitle kontrol yemezse bu Teemo'nun gerçekten ölmesi çok zor. Sadece dikkat etmesi gereken oyuncu Vex ve arkadaki minyonlara da tek otomatik saldırıyla öldürmeyi başardı. Bu arada tüm kuleleri Teemo aldı oyundaki. Alt koridor kulesini Teemo aldı. Bunu Teemo aldı. Bunu Teemo aldı. Bunu da Teemo alıyor. Gerçekten tüm kuleleri Teemo almış oldu. Harbiden adam kule canavarı yani. Mesela bak adam kafasında kuleleri bir oyun için şey belirlemiş yani. Benim kule almam lazım, ben kule alacağım gibi. Ama işte diğer şeyleri o kadar umursamıyor ki maalesef ki bu düşük seviyede kalmış. Yani biraz da koridorda Jax'ın da çok kötü oyunu var yani. Bunu da söylemek istiyorum. Ve oyundaki 6. kuleyi de Teemo burada almış oluyor. Harbiden bu konuda helal olsun. Yani 6 kulenin 6'sını tek başına alması bence bir başarı yani. Açık ve net söyleyeyim. Açık ve net söylemeye başladık yine zaten. Bu arada orman kamplarını hiç almıyor. Sadece kırmızı güçlendirmeyi aldı. Mesela bu kadar önde olan bir üst koridor oyuncusu kesinlikle ve kesinlikle rakip ormandaki herhangi bir kampı inanılmaz fazla darlaması gerekiyor. O da önemli bir olay. Rakip ormanı hiçbir şekilde almıyor. Ona daha çok dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada bir savaş çıkar mı? Çok da sanmıyorum. Teemo burada üste dönmek istiyor. Orada bir yampir yengeci de alıyorlar. Bak kendi ormanını alıyor. Bu güzel. Hani rakibin ormanını da alsın. Kendi ormanını aldığı sürece hani çok problem değil. Şimdi hemen burayı ittirdi. Bir üste dönüş gerçekleştirecek büyük ihtimal burada. Aynen öyle. Bakalım ne eşya alacak. Aynen gölge alev aldı. Oradan da Morello'ya gidiyor. Eşya diziliminde ben bir yanlışlık görmedim. Bence gayet okey. Belki bir Zhonya alabilirdi diye düşünüyorum. O hani Zhonya okey. Çünkü Rengar var. Vex'in şeyleri var. Ama şöyle de hani bilmiyorum ya. Evet Zhonya alması lazım büyük ihtimal. Yalnız of of hasara bak. Oy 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 oy. Burada bir baron güçlendirmesi alacaklar. Bu arada Miss Fortune falan tek atıyor. Şu an ciddi söylüyorum. Rengar'a falan iki otomatik saldırı bir Q saldırıya devam patladığı an o adam tek yedi. Şu an Teemo inanılmaz güçlü. Harbiden çok güçlü yani. Evet, burada bakalım o Jax'ı kapatacak. Aynen öyle yapıyor. Jax'a vurduğu hasarı göreceğiz şimdi bakın. Hasara bakın. Şu an tabii hasar yemiyor ama inanılmaz fazla bir hasar çıkıyor. Gördüğünüz gibi 17. seviye oldu. Rengar 13. seviye. Yani oyundaki kendi takımındaki en yakın arkadaşı 14. seviye. Orada Vex'i yakaladı. Yani bak vallahi adam oynasa biraz hani şu W ile hayaleti basıp o Vex'i de öldürecek. Bakın hasara bakın. İnanılmaz fazla bir hasar çıktı. Hatta Caitlyn ultisi olsa, Caitlyn ultiyi az önce ölmüş Jax'a atmamış olsa belki Vex'i burada öldürmeyi başaracak. Ultinin içinden çıkarsa orada Miss Fortune'a bir vurursa tehlikeli. Rengar ultiyi bastı. Oradan bir şey çıkmaz. Nautilus ultiyi kullanıyor. Nautilus bu arada çivili zırh çıkmış. O Nautilus'u öldürmek bayağı bir zor olacaktır. Teemo yalnız gidiyor. Rengar atladı içeriye. Rengar'a hasar gelir mi? Maalesef gelmiyor. Kırmızı güçlendirmeyle canı dolacaktır büyük ihtimal. Vex'e atlıyorlar. Yalnız Jarvan girdi içeriye. Bir Q atıyor orada Rengar'a. Oğlum ne kadar çok vuruyor lan adam. Oha. Evet, üste dönüyor. Morello'yu da bitti. Allah. Üf. Kaç AP? 820 AP Teemo. 7 milyon Teemo'yu harbiden adam konuşturuyor. Şu an yani resmen bu Elo'nun sefiri adam. Tokatlıyor <laughs> adamları. Ama bu adam buradan nasıl çıkamamış onu anlamadım ben. Yalnız Miss Fortune'a tekrar gidiyor. O adamı yakalarsa diyecektim. Yakalıyor da. Önce Q atıyor mesela. Tık tık yapıp o otomatik saldırıyla birleştirse o Q'yu çok daha güzel olacak. Bunları keşke söyleyebilme imkanım olsa kendisine. Keşke koçluk yapabilsem. Harbiden efsane olurdu. Keşke ulaşabilsek. Burada alt koridordaki inhibitör kulesine de gidiyor. Bu arada adam her yerde harbiden o takım oyunu olarak adam harbiden güzel oyun sergiliyor yani. Oo, Jarvan'dan ulti geldi. Orada Jax'ı direkt düşürüyor Teemo. Vex'e de vuruyor. Of of of. Nasıl keyif alıyordur adam? Nasıl? Ben izlerken keyif alıyorum. 13-3-3 skor arkadaşlar. Bakalım şimdi yani harbiden şiir gibi oynuyor adam. Şu ana kadar yani. O basit hataları kaldırırsak.
Seviyesine göre gayet iyi. Ve dipnot, adam haritadaki tüm görevler alınırken adamın payı var. Ben gerçekten böyle bir şey ben çok nadir görüyorum. Ya düşünsene, oyunda kule alınan kulelerin hepsinde adam vardı. Üst koridorun inhibitörü, orta koridor, hepsinde adam var. Hepsinde zaten ilk 6 kulenin hepsini adam tek başına aldı. İnanılmaz bir performans o konuda. Ama dediğim gibi bireysel bazı hatalar var. Onları düzeltirse veya siz düzeltirseniz daha yüksek seviyeye çıkarsınız bu oyun tarzıyla. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini de istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız aşağıda like butonuna basarsınız. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.